Bol çakmanızı istemiyorsunuz değil mi? Ha, doğal şey. Hatta bayağı çakacağız. Tamam, yok. Tripodun içine çakacağız. Arkadaki kenarda indireceğiz.
Abi beyazladı ya.
Keşif yapılırsa bu ancak. Keşif inerse kendi
Buraya çadırımızı kuracağız. Burada araç olmayacak. İki tane daha çadırımız gelecek. Gelen çadırı da buraya kuracağız.
Yani
İnsan şekeri düştü, iyi olur.
Halledeceğimiz bir şey.
Arama kurtarma ekipleri burada. Sesimi duyan var mı?
Kötü bir görüntü oldu.
Pardon.
Bir daha buradan kırarken
O adam da uzun, sen de uzun.
Buradan çıkacaksın.
Hasta formunu oluşturalım arkadaşlar. Elden ele.
Elden ele, elden ele, elden ele.
Elden ele, hadi bakalım.
Koridoru oluşturalım.
Bugün İHH İnsani Yardım Vakfı olarak 5.sini düzenlediğimiz Ulusal Afet Yönetimi Tatbikatı'nı şu an itibariyle sonlandırmış bulunmaktayız. Bu tatbikatımızda afet yönetiminin bileşenleri olan 5 farklı çalışma grubumuzla sahada görev aldık. Bunların öncelikli olarak arama kurtarma çalışma grubumuzla 1200'den fazla arama kurtarma gönüllümüzle birlikte gelen 39 ihbarda 95 vatandaşımızın enkazlardan canlı ve eks kurtarılmasını sağladık. Beslenme çalışma grubumuzla birlikte tatbikat süresi boyunca 7000 kişilik 7000 öğün yemek çıkartarak hem tatbikat katılımcılarımıza hem de vatandaşlarımıza sıcak yemek ikramında bulunduk. Psikososyal destek çalışma grubumuzla birlikte 20'den fazla dezavantajlı çocuğumuzun oyun terapisiyle birlikte burada oyun alanı oluşturarak bunlarla gün içerisinde çeşitli aktiviteler gerçekleştirdik. Yine psikososyal destek çalışma grubumuzla birlikte 10 farklı ailemize sosyal hizmet alanında çalışma yürüterek ev ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Depo yönetimi, aynı yardım ve depo yönetimi çalışma grubumuzla birlikte alanda kurmuş olduğumuz depomuzla birlikte 180 metrekarelik sahra depomuzla birlikte gelen insani yardım bağışlarımızın hem koordinasyonunu sağladık hem de ileri dağıtım noktalarımıza sevkini sağladık. Yine sahada çalışma yapan medikal arama kurtarma ekiplerimiz koordinasyonunda enkazlardan çıkartılan 95 vatandaşımızı 44 alanında uzman sağlık çalışanı ile birlikte enkazlardan tahliye ederek kamu yöneticilerine teslim ettik. Yine barınma çalışma grubumuzla birlikte alanda kurmuş olduğumuz 15 çadırdan oluşan çadır kentimizi de bu alanda simüle ettik.
Bugün elhamdülillah 5. Ulusal Afet Yönetimi tatbikatımızı gerçekleştirmiş olduk. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadan, bir olumsuzluk yaşamadan tamamlamış oluyoruz. Allah'a hamd ediyoruz. Tabii tatbikatlar, eğitimler kendimizi geliştirebilmek için, daha iyisini sahaya yansıtabilmek için yapılıyor. Eksiklerimizi görüyoruz. Sıkıntılı alanları keşfetmeye çalışıyoruz ve bunları iyileştirmek için gayret ediyoruz. Yine arkadaşlarımız, ilgili görevlilerimiz raporlarını tuttular, incelemelerini yaptılar. İnşallah analizlerimizi yapacağız. Eksik kaldığımız yönleri bir kez daha keşfetmiş olacağız ve inşallah onları tamamlamaya gayret edeceğiz. Bir yandan da kapasite ölçümü yapmış oluyoruz. Sahada ne kadar aktif olabiliyoruz bunu görmüş oluyoruz. Tabii afet yönetimi demek sadece arama kurtarma demek değil. Aynı zamanda psikososyal destek çalışması yapmak demek, beslenmeyi sağlayabilmek demek, insanların ihtiyaçlarını, aynı ihtiyaçlarını giderebilmek demek, barınmalarını gerçekleştirebilmek. Bunlarla alakalı da çalışmalar yürütüyoruz. Bu alanlardaki kapasitelerimizi de ölçümlemeye çalıştık. İnşallah daha iyisiyle her zaman hazır bulunmaya gayret edeceğiz. Allah ülkemizi, bölgemizi, coğrafyalarımızı afetlerden korusun. Bu duayı ediyoruz ama afetlere karşı da her zaman hazır bulunmayı hedefliyoruz. İnşallah daha iyisiyle, daha güzeliyle çalışmalarımıza devam edeceğiz.